Selamünaleyküm arkadaşlar. Kendi yapmış olduğumuz kuluçka makinemize yumurtaları koyduk. Şimdi biraz bu makineden size bahsetmek istiyorum. Bu makineyi kendim yaptım. Daha öncesinde de kullandım. Güzel çıkımlar alıyorum. Şimdi makinemizin viyolüne switchler koydum. Şu şekilde. Bu şekilde switchler taktım. Bu switchlerden bir saat bu tarafa döndürdüğü zaman bir saat sonra elektrik bu switch'ten çıkıyor. Bu switch'e geçiyor. Bir saat sonra da yumurtaların yönü bu tarafa dönüyor. Aynen bu şekilde. Şimdi o switchlere saatte bir döndüren timer taktım. Şu görmüş olduğunuz timeri bu şekilde, bunun üzerinde tırnaklar var. Bu tırnaklardan her biri saate ayarlamak şartıyla bu şekilde, şu şekilde ayarladım. Yalnız şurada makinemizi önceden kaldırdığımız için şurada bir top tırnaklarda atmalar olmuş. Şimdi bunları beraber düzeltelim. Şimdi 4 içeri, 4 dışarı. Şu anda burada 3 tane var. Bu 3'ün bir tanesini dışarı alacağız. Şu an 4 tane dışarıda. 4 tane içeride kalacak şekilde ayarlayacağız. Şu şekilde makinemizin ayarı bu şekilde, bunu ayarlıyoruz. 4 tırnak içeride, 4 tırnak dışarıda. İlk birden başladığımız zaman birinci sıradan, birinci sırada 4 dışarıya, 4 içeri, 4 dışarı, 4 içeri. Yani 1, 4 dışarı gelecek. 2'de 4 içeri gelecek. 3'te 4 dışarı gelecek. 4'te 4 içeri gelecek şekilde ayarladığımızda bu her bir saatte switchlere elektrik verir. Yumurtaların yönü döner. Şurada da bunun üzerine de nem ölçerimizi koydum. Bu da termostatımız, sıcak ölçer. Bu termostata da röle bağladım arkadaşlar. Şu şekilde. Bak, bu röleyi bağlamadığımız zaman, şimdi elektrik bu röleye giriyor arkadaşlar şu şekilde. Buradan çıkıyor. Bu şekilde makinemize giriyor. Yani sıcak ölçerimize giriyor.
Termostatımıza. Bu makine, bu röleyi kullanmadığımdan daha öncelerinde diğer makinemde çok termostat bozuldu. Sonrasında bunu araştırdım. Bir tane abinin videosunda denk geldim YouTube'da. O abiden de, hatta o kişiden de bu röleyi sipariş verdim arkadaşlar. Ondan sonra o sorunlar ortadan kalktı. Bunu mutlaka kullanın. Mesela diyelim nem ölçer ve sıcak ölçer. Neme de kullanabilirsiniz, sıcağa da kullanabilirsiniz. Bizim bu makinede nem manuel olduğu için buna gerek duymadık. Şu aydınlatma lambamız. Şurada görmüş olduğunuz ledi yaptım. Aydınlatma lambası açtığımız zaman aydınlatır. Şuraya bir pervane koydum. Fan koydum. Fan içeriği göndersin diye. Şu karşıdaki görmüş olduğunuz deliklerde havalandırma. Bir buraya, bir burada iki, iki de bu tarafta var. Dört tane de havalandırma koydum. Bu makineden gerçekten güzel verim alıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim su. Su kabı. İlk 18 gün ne bu kabı kullanıyorum. İlk 18 güne bu kabı kullanıyorum. Bu kablara da suyu nasıl doldurduğumu soracak olursanız makinenin üst kapağını hiç açmadan serum hortumuyla yardımıyla şu şekilde şu anda ben doldurdum suyu, içinde su var şu petlerimizin. Şu anda bu serumun şeyini açtığım zaman aynen bu şekilde dolumumuz gerçekleşiyor. Bilmiyorum ampulün ışığından görebiliyor musunuz? Aynen bu şekilde dolum oluyor arkadaşlar. Şimdi bu serum şeyine mandal taktım. Bu mandalları niye taktım derseniz hızlı dolum yapması için. Bunu takmadığın zaman damlama yapıyor. Damlama da geciktiği için gerek duymadım. 2 güne bir su ekliyorum. Buradan ekliyorum. Makinenin kapağını açmadan ekliyorum. Gerçekten bu makineden güzel verim alıyorum arkadaşlar.
Şu anda koymuş olduğum yumurtalar 7 tane mavicimiz var. 7 tane rahibe fizan var. 2, 4, 6, 7, 8 tane de normal köy tavuğu var. 3 tane de ispencimiz var. Şu 3 taneye de bugün veya yarın da ekleme yapabilirim. Ve şu anda videoma son veriyorum. YouTube kanalıma abone olursanız bu tür yapmak istediğiniz kuluçka makinelerde yardımcı olurum. Aklınıza takılan sorular olursa cevaplayarım. Yazabilirsiniz yorumlara. Ve bu makinenin koymuş olduğumuz yumurtaların civcivlerin çıkım sürecine kadar bu videomu devam ettireceğim. Yani part 1, part 2 gibi video devam edecek arkadaşlar. İnşallah yine güzel çıkım alırız. Yine güzel çıkımlar olur. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.